Merhaba, ben Özakıncı Otomotiv'den Gözde. Bugün sizlere Fiat ailesinin en küçük üyesi olan Fiat beş yüz Dolcevita aracımızın tanıtımını gerçekleştireceğiz. Sizlere Dolcevita aracımızın dış donanımlarından bahsedelim. Cam tavan, ama on beş alaşım jant, krom detaylar, çamurluk üzerinde Dolcevita amblemi. Dolcevita aracımızda yedi inç dokunmatik ekran, Android Auto, Apple CarPlay özelliği, U S B ve Bluetooth, Cruise Control, yedi inç T F T ekran. Connect yedi inç dokunmatik ekran sistemi, kontrolün parmaklarınızın ucunda olması için akıllı hareket işlevselliğine sahip yedi inç yüksek çözünürlüklü dokunmatik ekranla donatılmıştır. Şimdi sizlere beş yüz Dolcevita aracımızın motorundan bahsedelim. üç silindir, yetmiş beygir gücüne sahip, bir sıfır hibrit, benzin elektrikli, doksan iki Newton tork gücüne sahip, ortalama yakıt tüketimi üç nokta sekiz, altı vites ileri. Fiat beş yüz emisyonları azaltan, daha düşük tüketim ve daha iyi bir sürüş deneyimi sağlayan hafif hibrit motorla birlikte gelir. Bu teknolojiyi hızlanma sırasında sürüş keyfini çıkarmak için destek sağlar. Fiat beş yüz Dolcevita aracımızda hafif hibrit motorun çalıştığını, bataryanın sürüş keyfi ne zaman desteklediğini, ne zaman yeniden şarj edildiğini keşfetmek için T F T ekranına göz atın.